Trafik sigortası fiyatları hesaplanırken 3 ana etken dikkate alınır. 1. Bulunduğunuz hasarsızlık basamağı, 2. Araç türü, 3. Tavan fiyat. İlk defa trafik sigortası yaptıracak kişinin hasarsızlık basamağı 4 olarak alınır. İlerleyen yıllarda kaza yapıp yapmama durumuna bağlı olarak hasarsızlık basamağı 1 ila 7 arasında değişir ve bu durum trafik sigorta poliçesi fiyatına yansır. Tavan fiyat ise her sene Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından tüm araç marka ve modelleri için belirlenen bir sınırdır. Trafik sigortası fiyatları belirlenen tavan fiyatı geçemez. Trafik sigortası fiyatı belirlenirken hasar basamağı, tavan fiyat ve araç türü dışında aracın markası, modeli ve sigortalının yaşı da dikkate alınır. Zorunlu trafik sigortası için ödemeniz gereken fiyatı öğrenmek ve 1 dakikada poliçe satın almak için hesapkurdu.com trafik sigortası sayfasını ziyaret edebilirsiniz.